Benziyor ama.
Ha?
Tamam, tamam.
Ya nereden buldun bunu ha?
Alıyor mu?
Alıyor ya.
Bizi de, beni de mi alıyorsun? Be alma gari beni.
Niye almayayım seni?
Çekin benim fistanı falan.
Ana kızım.
Öyle konuşma, kameraya çıkıyor.
İşin işe. Güzel şöyle.
Beni de mi alıyor şimdi?
Seni de alıyorum.
Aldı bile.
Hemen hadi süslenin, boyanın.
Kölgelik mi? Kölgelikli ana.
İki artisti güzel alıyor ama ha.
Değil.
İki bacanak.
Ha, iki bacanak. Yaklaştıralım.
Hiç ayrı çıkmam ben ya Vedat.
Niye?
Benim iki çapa gibi dişler çıkmış, sırıtıp sırıtıp dişler.
Bir şey diyeceğiniz mi?
Selam, ne diyen?
Hepsine selam söyle bol bol.
çok çok Selam.
Altı yük bir de selam.
Hiç konuşacağım gelmiyor.
Aşiye dersin, nazar erdi mi? Dayın nazar eriyor mu daha diye de.
Sen dedin onu, şimdi duyar o. Ha, bardaklar boş, şimdi bu olmadı.
Bu güzel mi?
Çay güzel.
Tekerleri bari çekelim.
Tekerler.
Tut lan. Kız çay çok onun daha kızım.
Çok çay çok.
Aba sen bunun ensene soku soku sen ucuna.
Ne diyorsun ki halam?
Hı?
Halan seni çekiyor.
Necati. Katıverin mi?
Al, al, al.
Nasılsın hala?
İyi.
İyi misin?
İyiyim, iyi.
Babama bir şey diyecek mi?
İyi, çok selam.
Selam mı?
Anana, babana, hepsine selam.
Para yok mu?
Mustafa ya.
Ha?
Para yok mu?
Yok.
Hep selam he?
Hep selam.
Beleş selam.
Mustafa'ya, hepsine işte, geline.
Elini ne sallıyor?
Sallarım ben. İşini.
Tülay'a.
Tülay'a.
Ana, çayı döktü.
Füzüne.
İyi, Tülay'ı hiç unutmuyorsun ha.
Katıverin mi?
Ya Tülay'ı unutulur mu canım?
Niye?
Ana, neyi unutacaksın?
Unut gitsin, Boş ver ya.
Tülay'ı? Yo.
Niye?
Tülay canım benim.
Hala diyor, Vedat'a iyi bak diyor bana sabah.
Oradan mı telefon ediyor? O dönmüştür gari. Dönmedi mi daha?
Az kaldı. Hala ne yapıyorsun?
Çay içiyoruz.
İç. Sen bir şey diyecek mi?
Yollasın.
Selam söyle birçok hepsine de. Tülay'a, geline, Aşı'ya, küçük Mustafa'ya, ağama.
Fındığı topladı boyuna.
Hepsine işte bir kırat gitti.
Demin ezan iş okunurken bir çekseydim iyi olacaktı ezanı ha.
Bir daha okunur ezan.
Ezan şimdi okunur mu?
İşi yanıyor.
<laughs> Şimdi okunur mu dayı?
Şimdi değil, yarın
He, camiyi çekeyim şöyle ya.
Sizin evde gideceğiz adamı. Kamerayı alalım.
Bir gün bir yengemin önünde bir şey iş yapalım şöyle bir çekti. Şöyle bir mangal bulamıyor böyle bir. Evin olsun. Sakladan gitti akşam hocam.
İki üç de tavuk al.
Mangal bizim yok.
O mangaldan
Bu kadar mangal var.
bir şey var mı? Vardı hani ondan mı?
Nasıl oldu?
Et közlere.
Kömürlü üstünün bir şeyler var.
Kömürü üstündeki tane çubuk var. Sen şişlerin sonra.
Yok mangalda bizim var.
Narları da çek bakalım.
Daha.
Nar ağaçlarını.
Ne?
Narlar çıkmaz ya, bir deneyeyim.
Kalanı
Var
Gece karanlık hiç var.
şey yapıyor.
Var mı?
Var şu an.
Ha, o iyi o zaman. Ha.
Geri çık, geri geniş önce.
Ne güzel aldık, oyun alıyor bak gene işini.
Ya orada eğlenirler işte Türk'üne ya bak ana ya.
Bir hala böyle ya.
Böyle gülerler.
Ekmeği giderken de aldılar.
Bizi ekmeği derken aldı. Gözler gibi.
Göstereceğim onları size şimdi.
Gidiyormuş abacı.
Yelenince iyi oldu.
Sonrası karadı.
Evet.
Aşağıdaki de.
Var.
Ya iki yaş çıkarıyor.
Köpünden kesten tutu diyor, dibinden. Ben de iyi kötü dibinden keserim.
Tülay ne dedi? Fındıkları yalnız yemiş. Bak memlekette yatışta buraya yollasın.
Şikayet et kameraya.
Sen arala bak. Fındık yolladı.
Ha ediyorsun ha.
Fındık yolladı.
Et.
Kiresini fındıklarından yolla.
Tülay gelin.
Tülay gel.
He.
Ha fındıkları burada yolla bak. Yalnız yalnız yedin.
<laughs>
Fındık, fındık yolla bize fındık. Tülay gelin.
Canın sağ olsun kızım. Yollamış kadar oldum.
Birçok selamlardı.
Bir çok selam anana.
Kapatıyorum. Bitti mi?
İyi kapat.
<laughs>
Ha, dişlerini çektim. Saat kaç?
Ana.
Ne biliyor bunlar bu canı ya?
Akın bakma, gözleri göre dersin bunu. Aa, o zaman hiç bakma.
Ha, sen şöyle güneşe bir dur. Ya da
Bir şey belli değil.
14-16'da olacak değil mi?
Belli değil ya, değil mi?
Kırlangıçlar çeksene.
Kırlangıçın sırası mı olsun Mustafa?
Değil mi?
Güneş batmasını seyrediyoruz. Kırlangıç her sene göreceğiz. Bunu 6 senede bir göreceğiz.
<laughs>
Yani bir tanesine bakıyorum.
Kalırsa öte kalsın mı?
Ha?
Şöyle bir yan bakın.
He, yan baktı, biri kalırsa kalır. Bu da bizim Venüsçü Osman.
Ay mı şey diyor şimdi buraya?
He?
Ay mı şey diyor?
Hacı, ey. Şşş. Bak aslında günü gözden kör olur.
Ya bir şey olmuyor be.
Ne diyorsun sen ya?
Kara kocama onlar değil mi?
He ya.
Görünüyor mu?
Batıda durmuş adam önce sözlü dinle.
Gel bak.
Seçil.
Bak ora bakmıyor gibi. Sen niye bakıyorsun lan? Gözünün yarısına bak.
Yamazsız işin altından
Hani lan kız?
Tam yaklaştırdım ya yine göstermiyor ya.
Lan kız.
He.
Çamaşırları attınız.
He.
Yo yo içme.
Buz gibi.
Görüyor musunuz siz?
Görüyor.
Nereden görüyor?
Belli olmuyor ki.
Gel hala gel.
Dayım bakma diyor.
Oraya yukarı bakma da kameraya bak.
Kameraya mı?
Ha.
Ana daha görünüyor.
Ha bak böyle dursun, böyle belli oluyor.
Günem bakma diyor dayım bana.
He, yukarı bakma ya.
Ben baktım. Kız bakma gözü göz göve.
Hala dişini taktın mı? O zaman çekeyim seni bir dişle.
Dur dur şunu da takayım böyle.
Ne? <laughs> Hele bak buraya.
Ağzıma yüzüme söyle.
Hani nerede gün geldi?
Ha.
Ha iyi işte. Tam babama benziyorsun ha.
Hemen
Sırıtıp durur.
Ebe ne yapıyorsun ebe?
Şu ebeni de al bakalım. Sorudu şöyle ha. Almadı be.
Aldı aldı alıyor.
Benim aç görsün.
He? He? Gel alayım gel.
Geri de alır bakalım. Dur bakalım. Çıkarın da öyle.
Havayı da gözden kaçırdık. Bir anda bulut geldi. Ekranlarımızda izliyoruz şu anda ve güneş tutulması tam tutulmaya yaklaşık 4 dakikamız var maalesef.
Bak onları ikisini çek.
Ne?
Dayının aldı bir çek.
Ne dayı? Otur işte oturdun yere.
Ama Amasya'da az
Dayını çeksen orada, çekmesen
Neyse gülme bak çekiliyor.
aktardığımız o net görüntüleri buradan görmek herhalde mümkün olmayacak.
Dişlerini göstermiyorsun gari oğlumuza.
Şu an uçaklar uçuyor.
Bunda dişli olacak gari değil mi baba?
Ne kadar başarılı olacaklar?
Dayı gönlünü ne zamandır takılsan da alıştırsan olmaz mı?
Evet, 14-29 arası Amasya'da tam tutulma gerçekleşecek.
Tamam, çekildi mi?
Şu önümüzdeki birkaç dakika içinde.
Kara insan kara yazma çekilir mi ya?
dakika sonra, Hani belki bir sürpriz olur da uçaklar da bu işi başarır da bulutsuz
Ya vallahi billahi.
Diyor ki konuştuklarınız hep alınıyor siz.
bir ortamda Amasya'da yaşanan tam tutulmayı birlikte izleriz.
Kara insan kara yazma çekilir. Bugün alıyorduk.
Nasıl?
Ama TRT kameraları şu anda filtrelerle donatılmış durumda ve
Senin konuştukların hep alınıyor.
Ne diyor?
net bir biçimde biz en azından görebiliyoruz. Daha sağlıklı bir biçimde.
Ne zaten günah
Amasya'da yavaş yavaş gerçekleşiyor. Giderek incelme var.
Teyze gülme.
Tam olarak
Dayı bak bir yanda bitti, bir yanda yeni başlıyor bak bak.
Orada kaybolurken öbür tarafta yavaş yavaş ilerliyor Amasya'da da ve yaklaşık evet 2 dakika sonra da Amasya'da yaşanacak.
Amasya'da bitmiş o.
Umuyoruz.
Bundan sonra
Amasya'da.
Ben güneşi çekmeye gidiyorum bu. Ne yapıyorsun ebe?
İyi kurtar.
Niye yapıyorsun ebe? Niye yapıyorsun? Güneş batarken sen böyle mi yapıyorsun hep? Helal olsun. Herkesin bir mesleği var desen Osman.
İnsanlar daha bir var.
Ebe sen ne ediyorsun ya?
Cadı karı mıymış?
Cazı karı tuttu günü diyor.
Daha olmadı ya. Geçti galiba bizde.
Geçti geçti, açıldı.
Açıldı değil mi? O nereye girdi?
Tuvalete girdi.
Ha ben de dedim şeyde.
Tuvalete konuşulur mu kız? Ya abi bırak Allah'ını seversen ya. Çocuk gibi iş yapma ya.
Neredesiniz siz? Buna sen suya getirdi. Hemen işi de
Açıldı ya hava yine. Bitti ebe, kalkabilirsin.